Ben neyim ki ya? Ben kaç paralık adamım? Kaç parayım ben? Cenab-ı Allah diyor ki, Vallahül ganiyyü ve entümül fukara. Gani diyor benim, siz hepiniz fukarasınız diyor. Bu ayeti bir gün birisine okudum. Dedi hocam be dedi, biraz abartıyorsunuz galiba. Neden dedim? Dedi şimdi Sakıp Sabancı da fakir mi? O zaman sağydı rahmetli. Rahmi Koç da fakir mi? Fakir dedim. Vallahi dedi benim kafam be yatmadı bu işe dedi. Yatmadı dedi adamın dedi özel uçağı var, özel helikopteri var, her yere gidiyor. Gidiyor mu? Gidiyor. Peki dedim bu zat sabah kahvaltısında Mısır'da, Kahire'de, Nil Nehri'nin kenarında 8 yıldızlı bir restorana, otele sabah kahvaltısından gidebilir mi? Hüsnü Mübarek'in davetlisi olarak. O zaman Hüsnü Mübarek vardı. Şimdi yok, bitti. Tabii gider dedi. Gider mi? Gider. Ben de gider. Peki giderken uçak arıza yapabilir mi? Yapar. <laughs> Yapar demek istemiyor ama yapar dedi. Dedim uçak arıza yaptı. Pap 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 pap. Pilot diyor ki Rahmi Bey uçağımız düşeceğiz aşağı. Uçakla mı düşelim, ayrı mı düşelim? Paraşütle. Paraşütümüz var mı? Var, 2 tane. Paraşütle attılar kedilerini aşağı. Kızıl Deniz'e de düşebilirler. Sina çölüne de düşebilirler. Neyse çöle düştüler. İkisi de garipler. Uçak da parçalandı. Hava, su yok, ekmek yok. Kum fırtınaları esiyor. Aa, ay. Şimdi bu adamlar zengin mi fakir mi? Fakir. Haber aldık orada olduklarını. Aldık 18. noteri de yanımıza. Gittik helikopterle indik. Rahmi Bey, menkul ve gayrimenkulünü noter huzurunda bana devredersen sana bir pınar su getirdim. Bir tane de ekmek, 100 gram da teneke peyniri. <laughs> Verir mi? Verir. Bitti. Demek bunların zenginliği bu kadarmış. Bizim zenginliğimiz gerçek zenginlik değil. Birbirimize karşı. Ben çok kişilere kadar zenginim. 1 milyar maaş alıyorum. Ama çok da kişilere göre fakirim. Bağkur emeklisi, garibanım. Demek ki bizim zenginliğimiz, fakirliğimiz mecazi. Cenab-ı Allah'ın zenginliği hakiki.